Bir de şurada çekinelim.
Evet, çocukluğumuzdan beri ailece biz döşemeciyiz. Babam demiryollarında döşemeciydi. Biz de ailece, annemiz dahil hep döşemeciyiz. Ama işi evde yapıyorduk. Aynı zamanda da demiryollarında işçiydim. Oradan emekliyim. Daha sonra emekli olduktan sonra torunlarımla buraları gezerken arsa arıyorduk ev, ev yapmak için. Burayı bulduk, aldık. Daha sonra çocuklar, torunlarım ev istediler. Bir tane ev yaptım, bir tane daha yaptım. Dede bir tane daha yap, bir tane daha yap. Çoğaldı.
Hı hı.
Ve e, eskiciden alıyorum odunlarını, çıkma evlerin parçaları bunlar.
Hı hı.
Daha sonra Türkiye buraya gelmeye başladı. Çocuklar geldi mi burada araba durmadan atlamaya gayret ediyorlar. O kadar heyecanla. Bunu hiçbir çocuk bahçesinde göremezsiniz.
Hı hı. Hı hı.
İniyorlar, evleri paylaşıyorlar. Bu benim ev, bu senin ev. Birbirlerine misafir oluyorlar. Giderken de aile yola gidecek. Hadi yavrum, hadi çocuklar, ağlayarak gidiyorlar. Niye? Doyamıyorlar. Şu anda burada mevcutta yirmi sekiz tane ev var. Ben amatörce çalıştığım için tam sekiz yıl sürdü.
Bir sürü küçük evler var. Kardeşim Kardeşimle beraber oynamayı çok sevdim. Ben ailemle geldim. Burada bu küçük evlerin ev içine girip fotoğraf çekindim. Herkes gelip görsün, burası çok eğlenceli.
Bugün böyle çocuk köyündeyiz. Küçük evler var, kilitli. Ama isteyince açıyorlar. Yani bendim ben. Küçük evlerin içine girdim. Çevresinde e, video çektim, fotoğraf çekindim. Sonra e, sonra oyun oynadım küçük kuzenlerimle. Burada güzel zaman geçirebilir ve burayı tavsiye ediyorum.
Güzel buldum. Eğlenceli, gerçeğe benziyor. Çok iyi tasarlanmış.
Hadi.